Selamlar. Almanca öğrenmek deyince aklınıza hemen o sıkıcı kelime listeleri, o karmaşık gramer tabloları mı geliyor? Peki size bunun çok daha hmm, lezzetli bir yolu olduğunu söylesem ne dersiniz? Evet, bugün dil öğrenme serüvenimizi alıp doğruca mutfağa götürüyoruz. Ve inanın bana bu yolculuk hem çok keyifli hem de çok doyurucu olacak. Ah, hepimiz o meşhur dil öğrenme duvarına bir noktada toslamışızdır. Hani o sonsuz kelime listeleri, bir türlü akılda kalmayan gramer kuralları ve tabii ki Almancanın o başa bela üçlüsü der, die, das. Her kelimenin kendine ait bir artikeli var ve bu işin başında tam bir kaos gibi görünebiliyor. Ama ya bu kaosu çözmenin yolu sandığımızdan çok daha basit ve hatta eğlenceliyse? İşte tam bu noktada size biraz sıra dışı ama düşününce çok mantıklı bir fikir sunmak istiyorum. Bir anlığına düşünün. Ya Almanca öğrenmek için en ideal yer ne bir sınıf ne de bir telefon uygulaması. Ya en iyi sınıfınız, her gün içinde vakit geçirdiğiniz, yemek pişirdiğiniz, kahve yaptığınız, yani hayatınızın aktığı yer olan mutfağınız olsaydı. Öyleyse hadi başlayalım. Bu bölümdeki temel fikrimiz tam olarak şu. Mutfaklarımızı, yani her gün kullandığımız bu sıradan alanı Almancayı adeta yaşayarak öğreneceğimiz capcanlı bir dil laboratuvarına dönüştürmek. Peki nereden başlayacağız? Aslında birkaç basit ama acayip etkili adımla hemen başlayabiliriz. Düşünsenize, mutfaktaki eşyaların üzerine minik post-itlerle Almanca isimlerini ve o meşhur artikellerini yapıştırıyorsunuz. Ya da mesela alışveriş listenizi bu sefer Almanca hazırlamayı deniyorsunuz. Yemek yaparken de kendi kendinize spikerlik yapın. Şimdi soğanı doğruyorum, yani Ich schneide jetzt die Zwiebel gibi. Bir de arkaya şöyle güzel bir Almanca çalma listesi açtınız mı tamamdır bu iş. Bu müzik meselesini sakın hafife almayın. Bakın Daniele Fischer da ne diyor? Müziğin ritmi ve melodisi kelimelerin beynimize adeta kazınmasını sağlıyor. Gerçekten de ritim ve melodi o sıkıcı ezber sürecini hem çok daha kolay hem de kat kat keyifli bir deneyime dönüştürüyor. Tamam, mutfağımızı sınıfa çevirdik. Şimdi bir sonraki adıma geçelim ve dil killerimizi temel malzemelerle dolduralım. Yani günlük hayatta sohbet edebilmek için ihtiyacımız olan en temel kelimeler ve gramer yapılarıyla. İşte mutfakta en çok karşınıza çıkacak birkaç temel kelime ve tabii ki artikelleri. Mesela elma için der Apfel, soğan için die Zwiebel, ekmek içinse das Brot diyoruz. Gördüğünüz gibi her kelimenin başında der, die ya da das var. İşte bunlar kelimenin gramerdeki cinsiyetini belirtiyor ve doğru cümle kurmanın olmazsa olmazı. Bunları en baştan kelimeyle birlikte öğrenmek ileride sizi bir sürü baş ağrısından kurtaracak, benden söylemesi.
E tabi sadece eşyaların adını bilmek yetmez, değil mi? İletişim kurmak için soru sormamız lazım. İşte tam burada Almanca'nın W-Fragen dediğimiz, yani W harfiyle başlayan soru kelimeleri devreye giriyor. Wer, kim, was, ne, wo, nerede gibi sorular. Bunlar basit cümleler kurmanın ötesine geçip gerçek bir sohbeti başlatmanın anahtarlarıdır. Bakın şimdi, Almanca'da soru sormak aslında tıpkı bir yemek tarifi gibi. Gerçekten de öyle. Bir kek yaptığınızı düşünün, malzemeleri doğru sırayla koymanız gerekir, değil mi? İşte burada da aynı mantık işliyor. Önce W ile başlayan soru kelimemiz, hemen arkasından fiilimiz ve en sona da öznemiz. Bu kadar basit. Bu formül o korkutucu grameri soyut bir canavar olmaktan çıkarıp böyle adım adım takip edebileceğimiz pratik bir tarife dönüştürüyor. Harika gidiyoruz. Dil kilerlerimizi temel malzemelerle bir güzel doldurduk. Ee, şimdi ne zamanı? Tabii ki bu malzemeleri kullanarak mutfakta somut bir şeyler pişirme, yani öğrendiğimiz her şeyi pratiğe dökme zamanı. Bu pratik içinde Almanya'nın en meşhur, en sevilen lezzetlerinden birini seçtim, Bratwurst. Gelin şimdi bu basit tarifi beraber yapalım. Bu sırada hem Almanca pratiği yapmış olacağız, hem de işin sonunda kendimizi enfes bir ödülle şımartacağız. Daha ne olsun? Malzemelerimiz, yani Almancasıyla Zutaten, gördüğünüz gibi çok basit. beş yüz gram Hackfleisch yani kıyma, bir adet Ei yani yumurta, bir tane Zwiebel yani soğan, biraz Paniermehl yani galeta unu ve tabii ki Salz und Pfeffer yani tuz ve karabiber. Sanki şu an hep birlikte mutfak tezgahının başında yemek hazırlıyoruzmuşuz gibi, değil mi? Şimdi bir an için hayal edelim. Bu malzemeleri almak için Almanya'da bir pazar yerindeyiz. Tezgahın arkasındaki satıcı bize gülümsüyor ve soruyor. Was brauchen Sie? Yani diyor ki neye ihtiyacınız var? İşte bu soruya verebileceğimiz birkaç tane cuk oturan cevap. Ich brauche, yani ihtiyacım var diyerek ne istediğimizi söyleyebiliriz. Veya daha nazik bir ifadeyle ich möchte, yani istiyorum kalıbını kullanabiliriz. Alışveriş bitti mi? Ja, das ist alles, yani evet hepsi bu kadar diyerek sohbeti tatlıya bağlıyoruz. Gördünüz mü? Sadece birkaç basit kalıpla gerçek bir diyalog kurabildik bile. Peki, tamam da bu mutfak sınıfı yöntemi neden bildiğimiz o geleneksel ders kitaplarından daha etkili olabilir? İşte şimdi gelin bu yaklaşımın arkasındaki öğrenme bilimine, yani işin teorisine biraz daha yakından bakalım. İşte bütün meselenin kilit noktası tam olarak burası. Geleneksel ders kitapları dili bize genellikle soyut kurallar ve bağlamından koparılmış kelime listeleri olarak sunar. Oysa bağlamsal öğrenme, yani bizim mutfak yöntemimiz, dili yaptığınız bir eyleme, tattığınız bir yemeğe, kokladığınız bir baharata bağlıyor. Ve beynimiz bu tür duyusal eyleme dayalı bağlantıları çok daha güçlü bir şekilde kaydediyor. Bu da bilginin kalıcı olmasını sağlıyor.
Bu slide aradaki farkı o kadar güzel anlatıyor ki. Bakın, sol tarafta bilgiyi sadece pasif olarak aldığımız statik bir ders kitabı sayfası var. Sağda ise bir öğrencinin öğrendiği bilgiyi kullanarak bir şiiri kendi el yazısıyla dönüştürdüğünü, yani bilgiyi aktif olarak işlediğini ve yeniden yarattığını görüyoruz. İşte bu ezberlemek ile gerçekten öğrenmek arasındaki o devasa fark. Akademik kaynaklarda tam olarak bunu söylüyor. Polat'ın da belirttiği gibi dili hayatın doğal akışı içinde, yani bağlamıyla öğrenmek, o dili gerçek hayatta çok daha etkili kullanmamızı sağlıyor. Neden mi? Çünkü dil bir müzede sergilenen cansız bir obje değil, sokakta, pazarda, mutfakta yaşayan, nefes alan bir organizmadır. Ve işte bu yolculuktan alacağımız en önemli ders de bu. Öğrenmek, dört duvar arasına ya da bir ekranın karşısına sıkışmak zorunda değil. Öyleyse şimdi top sizde. Günlük hayatınızın hangi parçasını, hangi hobinizi veya rutininizi kendiniz için keyifli, capcanlı bir sınıfa dönüştüreceksiniz?